Kadın A Milli Takımı Arnavutluk'ta gerçekleştirdiği iki maçı da kazanarak iki galibiyetle Türkiye'ye dönüyor. Kadın A Milli Takımı Arnavutluk'ta aldığı iki birlik ilk galibiyetin ardından ikinci kez karşılaştığı Arnavutluk A Milli Kadın takımını dört bir mağlup etti. Ay Yıldızlar'ın gollerini altmış ikinci dakikada Kezban Tar, altmış altıncı dakikada Ece Türkoğlu, altmış sekizinci dakikada Ebru Topçu, seksen altıncı dakikada Büşra Kuru kaydetti. Kadın A Milli Takımı Teknik Direktörü Necla Güngör, Dünya Kupası grup maçlarından önce son maçları kazanmanın mutluluk verici olduğunu söyledi.
Dünya Kupası grup maçlarından önce yapmış olduğumuz son maçlarımızdı. Ee, ilk maçı iki bir aldık, bu maçı dört bir kazandık. E, mutluyuz. E, ülkemize sevinçli bir şekilde gideceğiz. Oyuncularımızın her birini tebrik ediyorum. Çünkü canla başla mücadele ettiler. Ülkelerini yine en iyi şekilde temsil etmeye çalıştılar. Onların her biriyle gurur duyuyorum. Bugün Begüm Üresin hocalarımızdan Begüm Üresin'in doğum günü. Onun doğum gününü oyuncularım kutladı.